Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Varus oynayacağız. Tabii ki de AP oynayacağız. Yani bayağıdır gelmiyordu. Bir tek atan AP Varus oynayalım. Zor bir matchup'ımız var. Irelia matchup ama bizim karakter yeniyor. Ağır yaramız var. Problem değil. Şimdi öncelikle siz çok garip bir chatsiniz. Size dedim ki 10.000 like atın dedim. 24 saatte süre verdim. Hani yetmez diye verdim 24 saate. Tapta Yuumi oynayacağım dedim. 7. saatte attınız. Bir de bilerek o gün videoyu geç girdim ben. Yarın atın son güne kalsın diye. Gece ben uyumadan bitti 10.000 like. Gecenin 4'ünde lan Irelia dur. Gecenin 4'ünde yorum atıyordu sapıklar. Abi, abi 10.000 oldu. Abi ne yapacaksın? Söz sözdür arkadaşlar. Sarı kanala tutuluyor sözler biliyorsunuz. Oraya uğrayın. Yakın zamanda oraya gelecek top lane Yuumi'mizde. Evet, Irelia'yı dövmeye başlayalım bakalım. Ya da galiba remake yok ama bot gözükmedi. Dur bakalım.
Hadi bakayım.
Bu. Dünyanın en kolay ilk kanı level 1'de aldım yani. Varus ne ya? Irelia ne ya kanka? Irelia ne? Heh, Varus da o işte yani. Canın istemiş oynuyorsun. Bak benim de canım istedi. Ben de oynuyorum. Abi şunu aşın artık ya. Biz diyoruz mu support'ta Brand ne diye? Diyoruz, hiçbir bok değişmiyor biz deyince. O zaman siz de alışacaksınız bunlara. Ne zaman ki botta Lulu'lar, Yuumi'ler meta oldu. Nautilus'lar, Thresh'ler oynanıyor. Kimse artık salak saçma çar alamıyor. Ben de ADC'lerimi alıp bota gideceğim. Salacağız top lane'i. Bilerek bekledim. O flash'ı atacağını o kadar iyi biliyordum ki. Güzel. XD çaydanlık şakasıyım ben. Irelia'yı yapalım mı çaydanlık şakası bu oyun? Ha?
Aynen.
Ben bunu keserim. Ben buradan uzarım. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. E'yi de çalının içine attım bilerek orada slow yesin diye. Yemesi iyi oldu. Lux Top çekeceğiz ya. Burada size like isteyip şey yapmayayım. Lux Top yapıştırırız. Ama MF Top kara hasatlı zırh deşme gelsin diyorsa bir 24 saatte 5000 çakıyorsunuz artık. Rutin oldu zaten. Siz de zorlamayayım. Zaten bir ADC bu. 24 saatte yapıştırın 5000'i, ben de size Top'ta ana kanalda oynayayım MF. Zırh deşme. Kara hasatlı. Yapıştır geç. WhatsApp yanıyor arkadaşlar ama Arda yazmış olamaz. Arda çünkü zaten burada.
Sa.
Oğlum. Aha, Mokoko.
Adam diyecek bir de gank mi istiyorsun? Zaten kesiyorsun, yazıklar olsun diyecek. Ama bilmiyor ki Jarvan zaten gelmişti. Arda oyunda yok bu arada. Bak. <laughs> Oha. Ulan önceden milletin oynayışının prediktini yapardık. Şimdi artık chatini söylüyoruz. Arkadayım, gerideyim yerine arkadayım çok şaşırttı beni bu arada. Arda gerideyim mi dersin, arkadayım mı dersin? Bunun E'sini dodge'ladığımız her senaryo win. Win. Koydum o yarayı slow'a. Oh. Oh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oh diye diye kestim. Sen de anlamışsındır zaten. <laughs> Rahatlatıcı bir skor. Hemen burayı pushluyorum. Bu top lane'de oynaması en kolay char'lardan. Dövüşçülere mövüşçülere normalde çok bir şey yapamıyorsun. Mesela Jhin falan olsam bu Irelia beni doğrardı. Ama bununla biraz dur diyebiliyorsun. AP Varus'un da gerçekten inanılmaz saçma bir hasarı var arkadaşlar. Şimdi W'ye büyük daha. W geliştiriyorum zaten. Tek atmak istiyorum bu oyun. Nocturne gelmiş. Emote atalım da gitsin. Git lan. Başka gelen var mı? Oha varmış. Yasuo geliyor. Burada bitti bu oyun. Mokoko. Mokoko Gaming. Yasuo 5 level oğlum. Yasuo da geri düşmüş. He, ormanda mevzular çıkmıştı. Oraya çok yardıma gittiler onlar. O yüzden beraberce geri düşmüşler. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. 0 kaç oldu? 0-5 oldun. Bu gidişle KDA'dan küfürden daha önce ban yiyeceksin. Şimdi kelime Eray cümlesi kurdum ya. Eray cümlesi kurdum ama siz anladınız. Hani KDA'sı çok daha kötü ya. Riot küfürden önce KDA'ya bakıp ban atacak demek istedim.
Yapma ya.
Fidleme dur artık, eşek yazalım iki şeyle. Devam. Kulenin altına çekti çarı, Nocturne'ü bekliyor ama ben Nocturne'ün Fear'ına flash atacağım uzağa. Sonra ikisini de keseceğim. Zaten oyunu planladım. Planladığım için Nocturne gibi bir çar oyunda yokmuşçasına pushluyorum.
Sonra bunların ikisini de tam planladığım üzere evlerine gönderiyorum. Tam olarak gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Harbi diyorum, yoruma yazacaklar. Abi kurguluyorsun, sesten duyuyorlar, ulti basıp geliyorlar diye. Game Sense'ten başka bir şey değil. Ciddi diyorum, değil. 10 tane adam bulabilsem Zero'larla her gün sınırsız yetenek videosu çekerdik. Hadi bitirin. Ağlama lan. Oyna.
Abi o zaman bir soru.
Nedir?
Saldırı hızı mü oyuncu ne yapayım mı?
<laughs> Şöyle yapacağım. Sarı kanala saldırı hızı 10 hit Yuumi oynayacağım. Sarı kanala da 10.000 like isteyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. 10.000 like hatta 10.000 like istemeyeceğim lan. Sarı kanal 50.000 abone olduğunda kara hasatlı zırt deşme Yuumi oynayacağım sarı kanalda. 50.000 özel.
Abi ben de jungle'a bir şey alacağım.
Ben kara hasatlı Yuumi oynayacağım oğlum, manyak.
Sen gir abi.
Hiçbir faydam dokunmayacak sana.
Sen içinden kill al işte. Olsun abi işte ben bodyguard, sen killleri toplayacaksın.
Gel lan, neredesin? AFK mı bıraktın bir de? Hasta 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 fıst. Mide gitmiş. Arkadaşlar yani bunlar normal şeyler. Bunlara çok şaşırmamak lazım. Adamlar kaçıyor. Ben de olsam 10-0 Varus görsem dakika 10'da kaçardım ben de hani. Muhtemelen sen de kaçardın. Kaçılmayacak bir şey değil bu. Hayvan. Nocturne falan da bir daha bize ulti multi basmaz. Adam her geldiğinde ölüyor. Ne dolanıyor burada. Blue'ya gidiyor. Şimdi ben sana geleceğim ama. Heh, bırak o Blue'yu, ben alacağım. Bırak. Adamın zorla Blue'suna girdim. Adamı da kestik. Şimdi gölge alev de bitti arkadaşlar. Artık kritik de patlatacağız. Ayakkabıyı asla geliştirmiyorum. Amaç eğlence zaten. 6-0 Caitlyn var. Ben bota ineyim kanka. O adamı durdururum. Siz tapa çıkın. Bahaneyle 2 tane kule alacağım. Rakan sal kanka sende. Yazalım. Rakan gitsin abi. Tek almamız lazım bizim kaynakları. Kanka dur, biz kesemiyoruz işte. 0-3 oldun. Kesemiyorsun ki adama. Oğlum kesemiyorsunuz işte. Beni de geri düşürmeyin. Çıkın hemen tapa. 2 kişi olacaklar. Ben 11-0'ım. Yazamadım da. Bunlar gitmiyor. Flash aldık. Red'i var mı bu kralın? Oo. Alalım biz onu da. Onun red'i olmasa da olur. Jarvan red'i oluyor Arda. 10-0 gidiyorum diye red'i oluyor. Bu iş böyle arkadaşlar.
Çok iyi abi.
Ben size dedim yani. KDA'nız iyiyse kral sizsiniz.
Kaçarım da bunları keserim ben ya. Kesemez miyim? Bu satıyor. Buna bir döneyim. Dönmeyeyim. Ultim olsa teklerim bunu. SC diyor. Bu kadar dayandı. SC'miz. <laughs> Doşlayamadım artık dizine. İşte bak başta gitmediler. Anladın mı? 8 saat kaldılar. Yani beni geri düşürdüler. Ama problem değil. Halledeceğim. Ayakkabıları yendik. Alayım mı? Hiç normalde ayakkabı almam. Alayım hadi. SC diyorlar ya, biraz daha dojlayalım. Hoşuma gitti bu durum. Satarız late'de. Kapamayacağım. <laughs> Sövüyor. Kapat SC deyip sövüyor adam. İnanılmaz ya. Q'sunu dojladım Lux'ın, SC oldum. Manzar bu sefer de sen mi geldin be kral? Şu lane'i bana bir salmadınız, şu tier 2'yi alayım. Tek atma hilem de var Lux. Az sonra deneyimleyeceksin. AP Varus'tan hiç tek yememiştir bu. Az sonra bir tek yesin de hile sansın. Kazalım bakalım şurayı şöyle. İçinden bir 700 altın çıksın. Oh, kimsecikler yok. Nocturne sakın. Tamam. Genelde ben bir tier 2 almak için bir 4 kere falan ölüyorum arkadaşlar. Bu sefer çok şükür öyle bir şey yaşanmadı. Evet. Lux tek yedi. Chat atacak mı diye bekliyorum şu anda. Gördün mü? Harbi hile sanıyor. Adam hala sövüyor. Bu da tek yedi. Bakalım ne olacak. Hasar biraz çok geldi arkadaşlar adamlara. Bir kill daha da Caitlyn ultisi. Tamam. Ölüymüş Caitlyn. Burayı alıp defolup gitmek uygundur arkadaşlar şu an. Çiçekleri de alalım. Baba Beyze kaçar. Daha Rabadon alacağım, söyleme sahiptir. Aldım. Mejai'yi geliştiremiyorum. Param yok. Botu geliştirelim hadi. Bir mid tier 2 kaldı arkadaşlar. Bunu da tabi almak istiyorum. Yani aman. Oha. Kaçma lan. Jarvan MF'den kill çaldı. MF sövebilir. Ulan o kule de gitti.
FF atmayın ama. FF atmak yok sakın he. 4 kabul 1 redle teslim olmayın he. Ha, çok korktum arkadaşlar, bak FF geldi zannettim. Samimi kanalı altıma bırakıyordum. Ama neyse ki gelmemiş. Güzel. Ne o alev ruhu. Alev ruhu var bir de. Oğlum bunlar ilk kez mi görüyor? AP Varus'u ilk kez mi görüyorsunuz gerçekten? Buzdolabı taklidi yapıyorlar beni gördükleri gibi ya. İyi dövüyorsun. Güzel. Beni görünce o flash atılır. Yasuo sen bizzat benim tarafımdan tekleneceksin. Senin bu W'un benim hiç hoşuma gitmedi. Docu kes kanka. Docu kes kanka. Q biraz daha gelsem tek atabilirdim biliyor musunuz? Bunu ölse SC derdi kesin. Güzel. Yani ulti WQ'ya şu an karşıda tekleyemeyeceğim bir yok. İnsan evladı yok yani. Dümdüz tek yiyorlar. Aa, red buff. Bunu da alıyorum arkadaşlar yüksek müsaadenizle. Ha, burada lan bizim support'u niye kesiyorsunuz oğlum siz? Oha. Oha, düz vuruş hasarı. Oha. Hop. Yani normalde deşen ok yeteneği karakter şöyle geliyor kulağa. AD kasacaksın. Okun deşecek. Zırt deşme kasacaksın. Evet öyle zaten. Zırt deşme Varus da meta. E-sporcular alt koridorda oynuyor. Maçları izleyip görüyorsunuz. Sihirli yıldızlı bir oyun tarzı var. Bu yük patlatan Varus. Bu maraz yüklerini patlattığı için bu kadar fazla vuruyor. Bakın olay bu. Bu yetenek oynuyor oyunu. Q'muz oynamıyor aslında. Q sadece yük patlatmak için bir yetenek. E'm de çok vuracak. Ultim de çok vuracak. Burada işin güzel tarafı mesela çok uzaktan işaretli birine Q ile Caitlyn'i kestiğim gibi yük patlatabiliyorum. E'mle Yasuo'yu şurada kestim. 700-800 vurdu yetenek. E 700 vuran bir yetenek değil. W'nun yükünü patlattığı için 700 vuran bir yetenek. Bu olayı çaktığınız zaman şöyle dojlar atabilirsiniz oğlum. Bak ultiye.
Yani bu biraz dalga geçmek gibi oldu. Kusura bakmasın ya. Baktı herhalde biraz. Bana ulaşamadan tek yiyen iki kardeş görüyorum burada ben. Adam harbi SC diyor. Ya ben şaka falan yapıyor sanıyordum. Bayağı ciddiymiş. Eyvallah. Repleyin SC'den. Lütfen <laughs> replemeyin. Ban yemek istemiyorum. Söz bir daha açmayacağım. Arkadaşlar Vanguard takır takır banlıyor. Öyle salak saçma maceralara girmeyin. Karbon? Yok. Bunun Q'larını hiç yemedim ben değil mi? Ondan diyor bu bunu. Ben de kaşınıyorum biraz. Gelme oğlum öyle vururum gidersin he. Manyak üstümüze koşuyor W'su olmayan ya söyle. Ye lan! Biri yeseydi çok iyiydi. Ben tabi ölme taraftarı değilim burada. MC yüklerini vermek istemiyorum. Ama burada tahmin edebileceğiniz gibi defolup gitme taraftarıyım. Oğlum ne kudurmuş bunlar. Tüm rakibi kudurttuk lan. Kendi takım arkadaşım bile kudurttum. Kaç AP'yi? 848 yeterli değil ya maalesef. Bunu bir arttıralım. Ayakkabıyı sat. Artık dojlayamayacağız muhtemelen. Bir şeyler yiyeceğiz yani. Ama bir şey alamıyormuşum. Void almak isterdim. O zaman şöyle yapacağız. Void'e para bulacağım ben bir yerden. Eşten dosttan. Satış 1100. Bana 300 gold lazım. Bir yerden 3, Arda 300 gold atsana. Acil. Abine lazım video için. Acil.
Abi hemen hemen transfer.
Tamam gönderdim ben sana bilgileri. Hemen şu Void'i alayım.
Abi orada market var mı? İkinci elci.
Kalmamış maalesef.
Abi ben sana bir tane kuvvet kitabı yollayayım, sen onu okut.
Olmaz. Kurtarmaz oğlum o.
Abi marketteki abi bozar onu.
Satış bedeli çok düşük.
Kaça çözer?
Tamam ben İrelia'yı tekleyiverdim. İhtiyacım görüldü. Problem yok.
<laughs> Ulti W Q. Irelia buharlaştırma taktiği. Günceldir arkadaşlar bu arada. Ban yok. 929 AP var. Karışım alsam 1000 oluyor mu? 50 veriyor. %30 verecek 50'nin. Ama dur. 50'nin değil. Genel AP mi verecek? Artı 929 AP'm var. Rabadon'um var. Karışım alsam 1000 AP olur muyum? Hızlı matematik yap. Ama bir birim öldürünce de pasif geliyor. Ben 1000 AP yazmak istiyorum ya başla.
Olursun olursun bir.
Ve 1000 AP.
Adam 1100 mü?
Başlık geldi. Yo, 1013 ama şey oldu. Adı ne onun? 995'e düştü. Şu an pasif yok. Hani birini öldürünce 1000'i geçecek.
Net geçer.
Geçecek zaten. Demin geçti, 1013 oldu. O yüzden 1000 AP yazabiliriz. Clickbait değildir. Lan Nocturne ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar onlar büyü direnci falan kasıyor. Öyle duracağımı düşünüyorlar muhtemelen de benim full build 25 mecai olduğumun henüz farkına varmamış olabilirler. 1047 oldu şampiyon kesince. Böyle benim burada tek atmak istediğim birileri var. Adam base'e tek yedi. Bundan asist de ultim yok. Caitlyn'e tek atamam. Arkadaşlar yürümesi lazım bunun üstüme. Yürümüyor. Ha, bir yükle bile bu kadar mı vurdu? Lux'ın da Q'sun yine dodge'ladı. <laughs> GG VP.